Diyorlar Türkiye'de ekonomi kötüdür.
Tek başına bir ordusun.
Biliyorum ekonomi kötüdür ama bunun sebebi, nedeni Tayyip Erdoğan değildir.
Namusun şerefin üzerine tek başına bir ordusun.
Bunun sebebi sizin o Siyonist dedelerinizdir.
Allah senin bahtını açık etsin.
Eğer içimizdeki hainler dışarıdaki Siyonist dedelerine Türkiye'deki gündemi haber etmeselerdi biz bugün ekonomik krizleri yaşamış olmayacaktık. Çünkü bize ekonomik kriz ile müdahale etmeye çalıştılar. İlerleme yolunda, güçlenme yolunda, birlik yolunda, uyanma yolunda. Evet. Tek sebep, tek neden içimizdeki hainlerdir. Onlar kimler midir? K'in çocukları, A'ın çocukları, F'in çocukları. Onlar kendini iyi biliyorlar. Daha fazla uzatmanın da bir manası yok. Bunun için onlara inat reisi ölümüne destekleyeceğiz. Çünkü ekonomik krizin de sebebi, bütün sorunların da sebebi içimizdeki hainlerdir. Dışarıdaki Siyonistler içimizdeki hainlerle haberleşip gündemi haber olarak alıyorlar. Müdahale için kriz yaratıyorlar. Döviz, enflasyon Tayyip'in elinde değil. Bugün NATO'nun elindedir. Avrupa'nın elindedir. Siyonistlerin elindedir. Bunu bilmeyecek kadar eşek olanlar gelip bize akıl vermeye çalışmasınlar. Keşke eşek demeseydim, eşeklere hakaret ettim. Hainler demem gerekiyordu. <laughs> Onlar kendini biliyor. <laughs>